Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığın haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak, laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan?
İki çay.
Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha! Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım!
Çağır.